Etkilendim seni.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Niye öyle bağırdın baktılar?
Bugün sizlerle birlikte kuaföre gidip saçımı kestireceğiz.
Sen o kadar gitmeyeceksin. Sen inancın
Hadi bakalım çıkalım.
Bu saatten sonra sevginize nasıl
Evet, geldik.
Ben işin siz boyutuyla ilgileniyorum Rıza Bey.
Şimdi gidelim. Ben randevum.
Birlikte çok güzel yol kat ettik.
Evet.
Bu gibi durumlarda böyle askıda kalan seanslar ileride daha kötü durumlara sebebiyet verebilir.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Saçımızı kesiyoruz şu an.
Siz de çok çaba sarf ettiniz, emek gösterdiniz yani. Ben de alacağımı aldım.
Evet.
Hepimizin başarısı.
Saçım kesildi.
Dedim yiyelim içelim var.
Tamam, şimdi bu soruyu çözelim.
Tamam.
Allah.
M kare eksi 4 eksi
Evet, kesildi. Şimdi saçımızı kurutuyoruz.
Ne oldu?
Hı. Oldu.
Sorun için.
Teşekkür ederim. Ay, çok güzel oldu. Evet, yeni saçımla eve geldim.
Bırak onları.
Şimdi önce biraz spor yapalım.
Hı? Atışmalar sağ ol, sağ ol.
Uf. Ay, çok sıcak.
Görüyor musunuz çocuklar, kaç yaşıma geldim hala ne yiyeceğime kendim karar veremiyorum.
Evet.
Muhsin amcacığım ama yani o teyze de sizi düşünüyor o yüzden. Aa, bir tane de beni anlayan çıktı. Sağ ol. Eksik.
Ya oğlumun başarısı yüzünden herkes mutlu, herkesin yüzü gülüyor.
Şimdi.
Benim de midem gülsün, ne var bunda?
Babacığım sağ ol iltifatın için ama beni bahane etme, sen annemi dinle yine.
Yani Muhsin amca da bir yerde haklı yani. Kerem herkesi gerçekten çok mutlu etti. Çok büyük bir başarı. İnsanın başarılarını görenlerin olması ne mutlu bir şey, ne güzel bir şey değil mi? Bu güzel ortamda da en olması gereken kişi nerede? Ha? Yok.
Ne? Ayşe'den bahsediyorum. Anneciğim yanımda olamasa da manevi desteğini hiçbir zaman esirgemez Ayşe. Ayrıca biliyorsun o disiplinlidir. Şu anda da dersi var, çalışıyor.
Dokunmayın kıza, çalışsın o, çalışsın, çalışsın.
Kerem, şarkıyı hatırladın mı? Mezuniyet törenimizde çalıyordu. Hani biz dans ediyorduk. Çiftlik okulun en popüler çifti. Ay ay sen böyle bileğinde çiçekli, üstünde o mavi elbiseyle prenses gibiydin. O zaman hadi bir daha dans edin. Hadi.
Gerek yok şimdi.
Hadi Kerem.
Oh.
Evet. Şimdi banyo yapacağım.
Küsme hemen.
Evet.
Akşam telafi edersin, tamam mı?
Şimdi biraz bakım yapacağız. Saat 3'e 12 geçiyormuş. Evet. Şimdi rujumuzu sürelim. Ha yok. Önce sürelim. Ondan sonra kremimizi sürelim.
Estağfurullah hocam.
Parti nasıl?